Domateste koltuk almayı bakacağız. Bunda oluşmamış. Bunu ellemiyorum. Ama şu alttaki yapraklar e, ölmeye başlamışlar artık. Ve koltuk da çıkmaya başlayacak oradan. O yüzden bunları şöyle tırnağımızla alıyoruz. Geldik. Şöyle, evet, burada koltuk dediğimiz kısım var. Şu şekilde baş parmağımızı tırnağıyla bu araya tık diye yaptığımız zaman şu şekilde kopartıyoruz onu. Ondan sonra başka da koltuk yok. Çıkarsa alacağız. Yine şu aşağıdaki işi bitmiş yaprakları da alalım ki bunları artık daha beslemek zorunda kalmasın. Ee, üst tarafa doğru gelsin. Bir dikkat etmemiz gereken şey, çiçekten önce kopartmayı çok tavsiye etmiyorlar. Ama e, gelmişken koltuklar çıkmaya başlamış. Onları almak istedim. Evet, şurada koltuk var. Onu alıyorum. Şu baya baya çıkmış. Gördüğünüz gibi çiçekler de var. Ondan sonra onu da burada şöyle tırnağımızla dibinden çıtlatarak çıkartıyorum. Ve orası boş kalıyor. Bu şekilde almış oldum. Böyle böyle temizleyeceğiz. Şu aşağıdaki yap, bir kök daha mı çıkmış yoksa onu da aldım. Bunları tekrar çelikleyip e, koltukları yeniden de dikebiliriz. E, ama uğraşmak istemiyorum şu anda. İnşallah başka zaman, başka sezon diyelim. Şuradaki kalan diğer ölmek üzere olan işi görevini tamamlamış e, yaprakları da temizledik bu şekilde.